Ölsek de Kürşat'ı bırakmıyoruz.
Bana bir silah ver.
Uzay, burası karıştı. Zorlanıyoruz.
Ne kadar dayanabilirsin?
Çok değil.
Geri çekilme ihtimali.
Araçlar uzakta. Deneyebiliriz. Ama başarı oranı ne olur bilmiyorum.
Baş sancaktar nasıl?
Son anında bile asker bize destek oluyor.
Önce Korkut'la bağlantı koptu. Sonra Albay Nazım'dan olduk. Şimdi Altay.
İyisin değil mi? Sakın kendini bırakma. Buraya kadar geldin, sık dişini.
Sıkarız evvelallah.
Bize bir çıkış yolu lazım. Bize bir çıkış yolu lazım. Bize bir çıkış yolu lazım. İşte bu.
Fırtına böyle geliyor demek ki.
Kurt kapana sıkışmış dediler.
Senin için de rüzgara kesilmiş dediler.
Ayıp etmişler. Bir iki işimiz vardı, halledip geldik, nedir yani?
Hoş geldin Korkut.
Eyvallah, hoş bulduk. Albay Nazım.
Albay Nazım değil o. Başsancaktar Kürşat Aybar.
Karargâhın haberi var mı?
Bilgileri var.
Arkası tamam.
Bu da kaçmaya çalıştı, son dakika yakaladım.
Ne diyeyim? Ellerimiz dert görmesin diyeceğim ama dert bir değil ki çekesin. Biz bu gidişle daha çok sıkarız.
Kurşunlar düşmana isabet ettiği sürece sıkarız, sorun yok.
Ne diyorsun Hamdi abi?
Siz sık deyin, sıkalım oğlum. Ne diyeyim?
Senin de ellerin dert görmesin. Altay ben.
Eyvallah. Hamdi. Aslanlar şimdi ne yapıyoruz? Planımız ne?
Altay'dan yuvaya. Kürşat Aybar operasyonu başarıyla tamamlandı. Birkaç hafif yaralımız var ama onlar da iyi.
Bu sefer biz de burada çok korktuk.
Korkut kardeşim gelince işin rengi değişti.
Eyvallah. Herkesin eline sağlık.
Uzay, Başsancaktar'la birlikte yuvaya dönüyoruz.
Sizi bekliyoruz Kurt Bey.